Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte popüler olan online oyunlara hile yapacağız. Hadi gelin beni izleyin arkadaşlar. Video başlamadan önce lütfen beni dikkatlice iyi dinleyiniz, yapamıyorum, edemiyorum demeyiniz. Başlık arkadaşlar clickbait değildir, hiçbir şekilde de olmamış. Öncelikle şunu söyleyeyim, popüler olan online oyunların hepsine hile gerçekleştiriyoruz, kendimiz kodluyoruz. Sizlere daha önceden bu videoyu çekmiştim fakat şu an daha pratik ve daha profesyonel bir şekilde sizlere sunumunu gerçekleştiriyoruz. Sadece bilgisayarlar için online popüler olan online oyunlara hile yapıp sizlere satışını gerçekleştiriyoruz. Bilenler bilir, Instagram adresimizden sizlere GTA 5, RDR ve sosyal medya hilelerini satmaktayız. Kendimize yeni bir Instagram adresi açmıştık ve bu Instagram adresinde de sizlere popüler olan online oyunların hilelerinin satışını gerçekleştiriyorduk. Şimdi sistemi değiştirdik. Kendi sitemizden omerdmn.com olan sitemizde satışını gerçekleştiriyoruz. Sitemize geliyorsunuz arkadaşlar. Açıklama kısmında da bulabilirsiniz. Kendiniz de internetten, Google'dan araştırabilir, bakabilirsiniz. Burada arkadaşlar DMN Online bölümü var ama öncelikle şunu karanlık bot yapalım. Kendinize göre ayarlayabilirsiniz. DMN Online bölümüne tıklıyoruz. Burada online oyun hizmetleri bölümü mevcuttur. Paketleri incele diyorsunuz. Online oyun hizmetlerine baktığımızda neler karşılıyor bize sizlere söyleyeyim. Heavy Spoofer karşılıyor arkadaşlar. Bu Heavy Spoofer ne işe yarıyor onları söyleyeyim. Donanım banı atan oyunlarda donanım banınızı açıyor. Her oyun için geçerli değildir. Sadece burada gördüğünüz oyunlar için geçerlidir. Şu sıralar Heavy Spoofer stokta olmadığı için sizlere sunumunu gerçekleştirmiyoruz ve satışa kapalıdır. Stoklara geldiğinde Instagram adresinden sizlere story olarak paylaşacaktır arkadaşlar, bilginiz olsun. Daha profesyonel bir şekilde geçiş yaptığımızı sizlere söyleyebiliriz. Bakalım hangi oyunlara hile yapıyoruz ve ne kadar, sizlere bunları söyleyeyim. Şunun altını da çiziyorum arkadaşlar. Her bir bilgisayar için bir adet key veriliyor. İsterseniz bir günlük, 7 günlük ve yani haftalık, bir de aylık olmak üzere. Şu anda sitede gördüğünüz sadece günlüktür. Haftalık veya aylık almak istiyorsanız sizlere gereken yardımı yapıyoruz, indirimi gerçekleştiriyoruz. Fakat sizlere tavsiyemiz bir günlük almanız, hileyi öğrenmeniz, hilenin mantığını anlamanız, sonrasında beğenirseniz haftalık veya aylık için almak isterseniz sizinle görüşür, hallederiz. Şimdi Battlefield 5 hilemiz mevcut. League of Legends'da mevcuttur. Dead by Daylight'te aynı şekilde PUBG Mobile Emulator olmak üzere Cod Warzone yani Call of Duty Warzone, Rainbow Six Siege, Call of Duty Vanguard, Apex Legends, Battlefield 2042 Paladins, Rogue Company, Super People, Spellbreak, Sea of Thieves, Valorant. En çok giden hilemiz de Valorant'ta, bilginiz olsun. Destiny 2, PUBG, Steam, Rust, Call of Duty Cold War, Fall Guys, Fortnite, Escape from Tarkov, Hunt Shadow, Overwatch, Enlisted, Hyperspace ve CSGO olmak üzere sizlere bunun sunumunu gerçekleştiriyoruz.
Şunları söyleyeyim, sadece Windows 10'larda geçerlidir. Windows 10 sürümleriniz 20H2 ve 21H1 olması gerekiyor arkadaşlar. Sürümlere nereden bakılıyor? Sol köşeden buraya WinVer yazıp enterlarsanız karşımıza böyle bir yer gelecektir. Burada sürüm derlemeniz 21H1 veya 20H2 olması lazım. 21H2'lerde çalışmaz çünkü arkadaşlar ona göre uyarlanmamıştır. Bilginiz olsun. Hilelerimiz donanım banınızı bir kere koruyor. Bir kerelik hakkınız bulunmak. Hesap banı yiyebilirsiniz. Buna hiçbir şey yapamıyoruz ama donanım banınızı bir kere koruyabiliyoruz. Bilginiz olsun arkadaşlar. Sizler de bizlerden gönül rahatlığıyla satın alabilirsiniz. WhatsApp şirket hattına ulaşabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler. Beğenip abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet hoşça kalın. Bay bay arkadaşlar.